Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir İsveççe dersiyle birlikteyiz. Bu derste İsveççe isimleri çoğul yapmayı göreceğiz. Türkçe'de larlar ekiyle yapıyoruz biz bunu. İşte araba, arabalar, kapı, kapılar, masa, masalar gibi e, çoğul yapıyoruz. İsveççe'de bunları nasıl yapıyoruz bunu göreceğiz. E, ilk çoğul yapma kuralımızla başlayalım isterseniz. Birkaç çoğul yapma kuralı göreceğiz. Genellikle bunlar kullanılacak çoğul yaparken. E, A ile biten kelimeler gördüğünüz üzere genellikle or oluyor sonu. A'yı atıyoruz, orayı or yapıyoruz. Ee, örneklere bakalım isterseniz. Flicka. Ee, burada gördüğünüz gibi A ile bitiyor flicka kelimesi. Kız demek. Ne yapacağım? Or yapacağım sonunu. Flickor oluyor. O'larda U gibi okunuyordu. Hatırlıyorsanız. Flickor. Ee, kızlar demek oldu. Çoğul yaptık burada ismimizi. Ee, ikinci örneğimiz var. Oraya da bakalım. Ne yazıyor? Penna yazıyor. Penna. Kalem demek. A ile bitiyor gördüğünüz gibi. Sonunu or yapacağız. Uğur diye okuyoruz tabii ki. Ee, pennur olacak sonu. Kalemler demek oldu. Çoğul yaptık gördüğünüz gibi. A ile biten iki tane ismimizi. İkinci kuralımıza geçelim. İkinci kuralımız sessiz harfle biten kelimeler. Bu kelimeleri biz ne yapacağız? Sonuna R ya da R ekleyeceğiz. Bunu kelime kelime ezberlemek daha doğru olacaktır. Örneğe bakalım. Evet, örneğe bakalım. Bil, e, araba demek bil. Gördüğünüz gibi sessiz bir harfle bitmiş. Bu R eklenerek yapılıyor çoğulu. Arabalar demek için bilar diyeceğiz. Orada i'yi de uzatıyoruz. Bilar. E, çoğul yapmış olduk R ekleyerek gördüğünüz gibi. Şimdi de R ekleyerek çoğul yapalım. E, kat, kedi demek. İngilizce'de cat'e benziyor gördüğünüz gibi. E, T ile bitmiş, sessiz bir harfle bitmiş. Bu yüzden e, R ya da R ekleniyor. Buna R ekleniyor. Katter diyoruz. Kediler demek oluyor. Çoğul yapmış olduk R ekleyerek gördüğünüz gibi. Üçüncü kuralımız E harfiyle biten kelimeler genellikle R alıyor diyebiliriz. Örneğe bakalım. Pojke, oğlan demek. E, buradaki O harfinde de bir şey söylemek istiyorum. O harfi buradaki O gibi okunuyor. Genelde U gibi okunuyordu. Geçen derste gördüğümüz üzere O harfleri, ama burada O gibi okuyacağız. O yüzden kafanız karışmasın diye söylüyorum. Ee, bunu çoğul yapmak için ne yapacağız? E ile bitiyor. R ekleyeceğiz sonuna. E'yi atıp pojkar oluyor. Oğlanlar demiş olduk. Ee, R ekleyerek çoğul yapmış olduk. Bir sonraki kurala geçelim.
Ee, bir sonraki kural ne diyor bize? Sesli harfle bitiyorsa diyor. R veya N ekle diyor. Ee, bu E bitimliler için de olabilir. Çünkü E de bir sesli harf. Az önce gördüğümüz kurallarda neydi? E harfini R yapıyorduk. E, bu kurala da dahil olabilir E bitimliler. E, genelde kelime kelime ezberlemek o yüzden daha mantıklı. E, çoğul nasıl yapılıyor? Biz genelleme yapıyoruz burada. Sesli harfle biten kelimeler R veya N eklenerek yapılıyor. Örneğe bakalım şimdi. Video, video, e, video demek. Bunu biz ne yapacağız? R ekleyerek çoğul yapacağız. So, çünkü sesli harfle bitmiş. E, R veya N ekleyeceğiz. R ekleniyor bu. Videor, e, videolar demek oldu. Çoğul yapmış olduk. Arbete var sonraki örneğimizde. İş demek. Arbete. E, E ile bitmiş. Önceki kurala değil bu kurala uyuyor. Bu N ekliyoruz sonuna. Arbeten oluyor. İşler demiş olduk. Çoğul yapmış olduk. E, sonuna N ekleyerek. Şimdi bir sonraki e, kurala bakalım. İki tane kural aynı anda vereceğim bunlar. E, istisna gibi de düşünebilirsiniz. Tam kural olarak değil. Aynı kalabilir diyor çoğul yaparken. İkinci olarak ne yazıyor yeşille? Ortadaki harfler değişebilir. Yani kelimenin sonuyla alakası da olmayabilir çoğul yaparken. Şimdi bunlarla ilgili ikişer örnek bakacağız. Toplamda dört örnek. Soldan bakalım önce. Sol üstte ne yazıyor mesela? Hem yazıyor. Ev demek bu. E, bunu hiçbir şekilde değiştirmezseniz evler anlamına da geliyor. Aynı kalabilir dedik çünkü ilk maddede. Hem ev ve evler anlamına geliyor. E, ikinci örneğine bakalım solda alttaki. Ord, kelime demek. Aynı zamanda kelimeler anlamına geliyor. Hiçbir değişiklik yapmadan kendi kendine kelimeler anlamına da geliyor. Şimdi sağ üstten bakalım örneğimize. Ortadaki harfler değişebilir açıklaması. Ee, mus, fare demek. Bakın burada ortada U var değil mi gördüğünüz üzere? Ü gibi okuyoruz. O Ö oluyor çoğul yaparken. Bir de S alıyor sonuna. Böyle değişik bir çoğul yapma şekli olabiliyor. Mös oluyor. Fareler demiş olduk. Müs, mös oldu. Fare, fareler. Bir sonraki örneğine de bakalım. Man yazıyor. Adam demek. İngilizceden bilirsiniz belki. İngilizceye benziyor bunun çoğul yapma kuralı. Ortadaki harfi değişiyor sadece. A üstünde iki nokta olan A'ya dönüşüyor. Man oluyor. Man, man oluyor. Adam, adamlar. Gördüğünüz gibi sonuna bir şey eklemedik. Ortadaki harfi değişti. Ya böyle istisna gibi düşünebilirsiniz bu son anlattığım e, kuralları. Aynı kalabilir. Ortadaki harfler değişebilir. E, böyle şeyler de görülebiliyor İsveççe çoğul yapmada. Evet, bu ders bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kelimeleri genellikle çoğullarını ezberlemek daha faydalı olacaktır. Böyle kurallara bağlı kalmayalım, her seferinde hata yapabiliriz. Sadece bir genelleme olsun diye verdim bu videoyu.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.